Biraz süratlendirmek için Sayın Parti Başkanları ve heyetleriyle görüşmeler yaptım. İlk önce sabahın erken saatlerinde Yeniden Doğuş Partisi, Bilahare Halkın Partisi, daha sonra Demokrat Parti, daha sonra Cumhuriyetçi Türk Partisi ve öğlen saatlerinde de Ulusal Birlik Partisi ile görüşmelerim oldu. Tabii ki biliyorsunuz az önce Başsavcıyla da görüştüm. Sayın Başsavcının bana değerlendirmeleri anayasamıza göre Sayın Parti Genel Başkanı'na uygun gördüğüm Sayın Parti Genel Başkanı'na görevi vermem için yeni oluşan Yüce Meclisimizin yemin töreninden sonra işbaşı yapması ile mümkün olabileceği. Çünkü şu anda Faiz Sucuoğlu hükümetinin iş başında olduğu, bu hükümetin bir evvelki meclisten güven oyu aldıktan sonra şu anda seçim yasakları olmasına rağmen iş başında olduğu, dolayısıyla yeni hükümetin yeni meclise sorumlu olabileceği, yeni meclisten güven oyu aldıktan sonra yeni hükümetin işbaşı yapabileceği, dolayısıyla şu anda ben istişareleri başlatmak suretiyle esas itibariyle süreci başlatmak durumunda olduğumu ve Sayın Genel Başkanlarla yaptığımız görüşmelerde gerçekten yavaş yavaş artık bir kanaatin oluşmakta olduğunu. Onun ayrıntılarına benim girmem doğru olmaz. Çünkü netice itibariyle dün de yaptığım açıklamaya göre öyle görülüyor ki 24 milletvekiliyle en fazla milletvekili sayısına sahip olan Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Faiz Sucuoğlu'na herhalde görevlendirmeyi yapacağım demiştim. O görevlendirme resmi olarak dediğim gibi birkaç gün içerisinde Yüksek Seçim Kurulu'nun kazanan isimleri askıya astıktan 10 gün sonra Yüce Meclis'in toplanması ile yemin töreninden sonra benim resmi olarak görevlendirmeyi yapabileceğimi, bunu zaten Sayın Parti Genel Başkanları ile de değerlendirdim. Herkes tabii ki bunu uygun görüyor. Madem ki anayasa böyle emretmektedir ama bizim içinde bulunduğumuz koşullarda hiç de zaman kaybetmeye lüksümüz olmadığı için ben bir an evvel bu diyaloğu başlatmak durumunda olduğumu, nitekim diyalog şu anda başlamıştır. Öyle görülüyor ki Sayın Faiz Sucuoğlu'na bu görevlendirme verilecektir. Ama şimdiden tabii ki kendisi bir takım temaslar, bir takım görüşmeler ve ona göre oluşturulacak olan yeni hükümetin nasıl şekilleneceği noktasında şu anda çalışmalar başlamıştır. Sayın Tufan Erhürman 18 milletvekiliyle tabii ki öyle görülüyor ki ana muhalefet partisi görevini yapacaktır ama tabii Faiz Sucuoğlu'nu az önce ben de dinledim. Yaptığımız görüşmede de o şekilde kendisi bütün partilere istişare edecektir. Bu partilere istişare ettikten sonra nasıl bir durum ortaya çıkacak, nasıl şekillenecek? Belki hepimiz bir tahminde bulunabiliriz ama netice itibariyle ben resmi görevlendirmeyi Faiz Sucuoğlu'na yaptığımda ki o Bundan 15 gün sonra olabilecektir. O zaman o görüşmelerde belki süratli olabilir. Fakat ondan önce de olabilir düşüncesi içerisindeyim. Çünkü fotoğraf açık ve nettir, bellidir. Dolayısıyla bir an evvel yeni hükümetin oluşması için, bir an evvel yeni hükümetin yeni toplanacak olan Yüce Meclis'ten güven oyu alması için bütün bunların önceden hazırlığının yapılması da bana göre en doğrusudur, en doğalıdır. Dolayısıyla hepimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde gerekli görüşmeler yapılır, gerekli istişareler yapılır ve gerçekten algı odur ki bu devletin, bu cumhuriyetin bir istikrara ihtiyacı vardır. İstikrarın da oluşması için uzun dönem sağlıklı bir şekilde icraat yapabilecek olan istikrarlı bir hükümet ve tabii ki bu çalışmaya destek olabilecek bir meclis. O bakımdan şu anda elbette komitelerin nasıl şekilleneceği, meclis çalışmalarının nasıl olabileceği bütün bunlar da konuşulmaktadır. Ama inanıyorum ki içinde bulunduğumuz koşullarda elde ettiğimiz tecrübeler, yapılanlar, yapılmayanlar hepsi bize ipuçları vermektedir. O da dediğim gibi yeni oluşacak olan hükümetin rahatça çalışabilmesi için öyle bir sayı ki nisap sorunu yaşamadan, nisap meselesine takılmadan, her pazartesi veya toplandığımız gün bir sancı çekmeden hükümetin meclis açabilmesi ve bilahare yapılan çalışmalarla gerekli düzenlemenin yapılması, ülkenin mümkün olduğunca önünün açılması ve insanlarımıza daha umutlu bir gelecek vaat edebilmek için yeni oluşan meclisin, yeni seçilen milletvekillerinin bu anlayışla yeni döneme başlayabilmelerini hepimiz tabii ki yürekle temenni ediyoruz. Dolayısıyla ben bir kez daha tüm seçilen milletvekillerimizi tebrik ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Seçilmeyenlere veya seçimi kazanmayanlara, onlara da tebrik ediyorum. Çünkü netice itibariyle gerçekten bu pandemi döneminde, bu soğuk havalarda büyük bir çalışma yapılmış, büyük bir mücadele verilmiş. Medyamızın da, sivil toplumun da, bütün toplum katmanlarının o demokratik olgunluk içerisinde yaptıkları çalışmalar, evet belki seçime biraz daha insanlarımızın katılması daha iyi olacaktı ama dediğim gibi pandemi koşulları ve bazı başka olumsuz durumlara bağlı olarak belki %60'ın altında kalan bir katılım olmuştur. Ama neticede ben inanıyorum ki bu da bir iradedir ve Kıbrıs Türk halkı iradesini kendi demokrasi içerisinde yaptığı bütün çalışmalarda ortaya koymuştur. Ben hep söylüyorum, bu seçim listelerine baktığımızda çok sayıda insanımız yurt dışında olduğundan dolayı da gelememiştir. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte meclis buna da bir bakmalıdır diye değerlendiriyorum. Çünkü artık bu iletişim çağında insanlarımız, öz vatandaşlarımız oldukları yerlerde belki oylarını kullanabilme durumunda da olmaları gerekmektedir. Bu da ayrı bir konu. Bunun detaylarına şu anda girmeye gerek yok ama Katılıma baktığımızda esas itibariyle yurt dışında olanlar ki sürekli olarak yurt dışında olanlar da var. Onların katılamamasından dolayı esasında katılım biraz daha düşük görülmektedir. Ama bu seçimin tabii kendine göre özel koşulları vardır. Şu kadar bin pozitifli vaka, şu kadar bin belki onlara bağlı olarak onların yakınları sandığa gidememelerinden dolayı belki yaptığım istişarelerde %10'a yakın insanımız o şekilde bir oy kullanamamıştır. Dolayısıyla ondan dolayı da biraz daha az görülmektedir. Ama neticede %60'a yakın insanımız sandıkta oyunu kullanmak suretiyle böyle bir iradenin ortaya çıkmasına tabii ki katkısını koymuştur. Dolayısıyla dediğim gibi seçilen milletvekillerine, onların yakınlarına, çalışma arkadaşlarına, siyasi partilerimize, parti başkanlarımıza ve bu demokratik mücadeleye siyasi iradenin ortaya çıkması için çalışan tüm insanlara, halkımıza teşekkür ediyorum. Hepimizi bir kez daha inşallah önümüzdeki süreçte bu süreci iyi yöneterek gerekli mesajların verilmesi, gerekli tedbirlerin alınması, gerekli çalışmaların yapılması, meclisin daha iyi çalışması, hükümetin daha istikrarlı bir şekilde yapılacak olanların, yani yapısal reformsa yapısal reform, bazı önemli tedbirlerse tedbirler. Çünkü netice itibariyle 2 yıldır bir pandemi sürecini yönetmekte olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bütün dünyada olduğu gibi bizde de bir daralan ekonomi ve bu daralan ekonominin elbette kamu maliyesine yansımaları ve özel sektörün, esnafımızın, çiftçimizin, hayvancımızın, bütün katmanların bundan olumsuz şekilde etkilenmesi ama neticede burada gerçekten anavatan Türkiye'mizin de desteğiyle bu süreçten nasıl çıkabiliriz, bu tıkanıklığı nasıl aşabiliriz noktasında yeni hükümete büyük görevler düşecektir. Dolayısıyla evet, anayasaya göre bir takım süreçleri vardır, bürokratik bir takım izleyeceğimiz süreçler vardır ama dediğim gibi bugün sabah itibariyle yaptığım bütün istişarelerde herkesin de anlayışı bir an evvel hükümetin oluşması, bir an evvel meclisin çalışmaya başlaması ile bu önümüzdeki dönemin en iyi şekilde kullanılması ve değerlendirilmesi yönündedir. Dolayısıyla ben bir kez daha tüm parti başkanlarına, milletvekillerimize ve bu süreci yönetecek olan tüm insanlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki bu soğuk hava koşullarında bütün bu seçim boyunca her yerde milletvekili adaylarımızı, diğer çalışanları ve kanaat önderlerini takip eden, ekranlarda konuşturan ve algının, kanaatin oluşmasında büyük katkı koyan tüm medya mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Bir kez daha hepinize saygılar sunuyorum. Varsa soru alayım.
Bir soru sorayım. Yaptığınız görüşmeleri değerlendirdiğinizde ikili mi yoksa daha fazla partinin katılacağı geniş bir koalisyonun mu kurulabileceğini öngörüyorsunuz?
Şimdi Sayın Faiz Sucuoğlu'yla yaptığım istişarede kendisi bütün partilerle görüşeceğini Şu anda kesin bir şey söyleyemeyeceğini ama benim telkinim elbette nisap sıkıntısı yaşamayan, nisap meselesinde o dediğim gibi az önce pazartesi sabahları veya diğer günlerde toplanan meclisin sancı yaşamaması için tabii ki bunu da dikkate almak durumundadırlar ama tabii bu yapılacak olan istişarelere bağlıdır. Çeşitli alternatifler olabilir. Baktığımızda tabloya, baktığımızda milletvekili sayılarına birkaç farklı alternatif olabilir. Ama şunu da söyleyeyim, Sayın Tufan Erhürman, Cumhuriyet Türk Partisi Genel Başkanı bana verdiği izlenim kendilerinin ana muhalefet partisi olarak görev yapmak durumunda olduklarını, fakat Sayın Faiz Sucuoğlu onlarla da görüşeceğini, kimseye kapıyı kapatmadığını, her türlü alternatifin değerlendirebileceğini söylemiştir. Bunları hep birlikte önümüzdeki birkaç hafta içerisinde göreceğiz. Ama benim şu anda kamuoyuna vereceğim mesaj anayasaya göre benim yarın sabah Sayın Faiz Sucuoğlu'na resmi olarak görevi sana verdim diyemeyeceğim. Çünkü anayasa bunu bu şekilde değerlendirmektedir. Ama şu var, bugün Faiz Sucuoğlu hükümeti görevdedir. Sayın Başsavcıyla yaptığımız değerlendirmede anayasanın yorumlaması bu şekildedir. Şu anda Faiz Sucuoğlu hükümeti görevdedir. Fakat seçim yasakları devam etmektedir. Bu hükümet güven oyunu bir evvelki meclisten almıştır. Dolayısıyla bir sonraki meclisin, yani şu anda seçilmiş olan, bunu da söyleyeyim çünkü tartışmalar oldu. Şu andaki milletvekilleri, yeni seçilmiş milletvekilleri yemin ettikleri güne kadar durumları nedir? Durumları milletvekilleridirler. Çünkü seçilmiş milletvekilleridir ve Yüksek Seçim Kurulu da bunu açıklamıştır. Nedir eksik olan? Yüksek Seçim Kurulu seçilen milletvekillerini askıya asacaktır. Birkaç güne kadar netleşince. Askıya asacaktır. Sonra o resmi gazetede yayınlanacaktır. Ve 10 gün askıda kalacaktır. Bizim demokratik anlayışımız budur. İtiraz olur mu olmaz mı noktasında. Ve 10 gün sonra Yüce Meclis toplanacaktır. Yemin töreni yapılacaktır. Ve o gün Faiz Sucuoğlu Sayın Başbakan bana gelip istifasını sunacaktır. Çünkü onun güven oyu aldığı bir evvelki parlamento artık o gün son bulacaktır. Yeni parlamento iş başına gelecektir. O yeni parlamento, yeni meclis iş başına geldiği gün anayasamıza göre Sayın Faiz Sucuoğlu'nun gelip bana istifasını sunması gerekmektedir. Ben de kendisine o gün geçici görevlendirme yapacağım. Bir yazı verip anayasamıza göre geçici görevlendirme yapacağım. Diyeceğim ki evet bugün istifa ettin ama hükümetsiz kalamayacağımıza göre sen yeni hükümeti oluşturuluncaya kadar görevine devam et diyeceğim. Faiz Sucuoğlu gidip kendi işte yapacağı istişareyle yeni Bakanlar Kurulu listesini bana getirecek. Ben onu onaylayacağım. Onu onayladıktan sonra Faiz Sucuoğlu başbakandır. O hükümet de hükümettir ama güven oyu alması tabii o da ayrı bir konu. Yeni Görevlendirmeden sonra bir de güven oyu meselesi olacaktır. O da herhalde Şubat'ın ortasını bulur. Ve güven oyu aldıktan sonra elbette seçim yasakları da biter. Dolayısıyla uzun zaman da seçim yasakları devam edecektir. Ta bu işler hallolsun, seçim yasakları da devam eder. Bugün başsavcıyla yaptığımız değerlendirmede bu gerçekler bir kez daha ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla benim de görevim Cumhurbaşkanı olarak bütün bu süreci halkımıza paylaşmak, halkımıza bunları anlatabilmek, bunları paylaşabilmek ve süreci yönetebilmek. Dolayısıyla hepimize hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Efendim, ben bir soru daha olacak. Şimdi geçtiğimiz günlerde Kıbrıs Rum tarafının bir önerisi oldu. Maraş'ın BM denetiminde açılmasına karşılık Ercan'ın da BM denetiminde doğrudan uçuşa açılması yönünde bir önerisi vardı. Kıbrıs Türk tarafı bunu nasıl değerlendiriyor?
Kıbrıs Türk tarafı tabii ki böyle basından çıkan haberlere pek itibar etmez. Bunlar çok ciddi konulardır. Ama bizim yeni siyasetimiz, yeni vizyonumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenliği meselesidir. Kıbrıs meselesinin özüne baktığımızda esas mesele egemenlik paylaşımıdır. Biz ne diyoruz? Egemen eşitliğimiz kabul edilmeden, uluslararası eşit statümüz kabul görmeden resmi müzakere sürecine geçmeyeceğiz diyoruz. Dolayısıyla egemenliğimize çok önem vermekteyiz. Rum tarafının bu basından duyduğumuz kadarıyla yaptıkları esas itibariyle bizim egemenliğimizin olmadığını bütün dünyaya tekrar duyurmak için bir çaba. Ne diyor sana? Ercan Havalimanı'nı Birleşmiş Milletler'e devredecek. Orayı o yönetecek gibi bir algı. Maraş'ı zaten devrettiğinde Maraş'ı da elinden aldılar. Dolayısıyla bana bu yaklaşımlar hiç de inandırıcı gelmemiştir. Hatta dikkate bile almıyoruz. Hepinize ben teşekkür ederim. Sağ olun.